Yol hikayemiz 2010 yılının Eylül ayında başladı. Yaşar Holding bünyesinde Sürdürülebilir Kalkınma Komitesi kuruldu. Bu komiteye 8 farklı şirketten benim de dahil olduğum üyeler atandı. 2012 yılında grubumuzun ilk sürdürülebilirlik raporunu yayınlamak ilk hedefimizdi. Komite olarak sürdürülebilirlikte 5 alan tespit etmiştik. Bunlardan biri de çevre ve iklim değişikliğiydi. Bunun altında yer alan karbon ayak izinin hesaplanması ise ikinci hedefimizdi. Komite çalışmalarına çok hızlı başladı. 5 tane eğitim organizasyonu gerçekleştirdik. Sürdürülebilirlik, sera gazı emisyonları, karbon ayak izinin hesaplanması ile ilgili. Seminerlere, konferanslara, çalıştaylara katıldık. 2 Türk firmasıyla benchmark çalışması yaptık. Ve bütün bu çalışmaların sonucunda belli bir yetkinliğe geldikten sonra da Yaşar Holding kurumsal bazda karbon ayak izi hesaplaması projesini başlattık. 2012 yılının başında 166 kişiyle bir kick-off çalıştayı düzenledik. Onu takip eden 60 kişilik bir karbon ayak izi strateji çalıştayımız oldu. Her iki çalıştaya da konusunda uzman, yurt dışından yabancı misafirlerimiz de iştirak etti. Bu proje kapsamında yine benim de dahil olduğum 4 karbon lideri seçildi. Bu proje kapsamında grubun 10 şirketi yer alıyordu. Ve bu 10 şirket 4 karbon liderine iş kollarına göre dağıtıldı. Ağırlık Pınar markalı şirketlerimizdeydi. Biz 4 karbon lideri karbon ayak izi hesaplanmasında uzmanlaşmak için Londra'ya gittik. Bir hafta eğitim aldık Londra'da. Hem ISO standardına göre hem de Avrupa Birliği emisyon ticaret sistemine göre karbon ayak izi hesaplaması üzerine çalışmalar yaptık. Sadece eğitim almadık. Sürdürülebilirlik ve karbon salınımı konusunda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarıyla da görüştük. Londra'da yaşadığımız bir olay bana çok enteresan geldi, sizinle de paylaşmak istedim. Resimde de gördüğünüz gibi 3 karbon lideri kazaklı, bir tanesi değil. Beyaz gömlekli olan Ali Bey tecrübeli çünkü daha önce birkaç yıl Londra'da yaşamış. Biz değildik. İlk girdiğimizde eğitim salonu bize soğuk geldi.
Eğitim danışmanı Brian'a dedik ki bu odayı biraz ısıtabilir misiniz? Çünkü biz Akdeniz ülkesiyiz, sıcağı biraz seviyoruz, ortam biraz sıcak olsun istedik. Brian telefon etti. Bir 5-10 dakika sonra birisi geldi. Elinde bir avuç içi büyüklüğünde bir cihazla odanın ortasında 15-20 saniye durdu ve dedi ki oda sıcaklığı normal, ısıtmayı daha fazla yükseltemem. Dedi ve gitti. Brian bize bunu şöyle açıkladı. İngiltere'de bir yönetmelik olduğunu ve kapalı ortamlarda maksimum sıcaklığın 21 derece olduğunu söyledi. Ve daha üstüne çıkamadıklarını söyledi. Türkiye'ye döndüğümüzde bunu araştırdım. Gerçekten doğruymuş. İngiltere'de böyle bir yönetmelik varmış. Ama daha radikali Japonya'da varmış. Japonya'da kamu kurum ve kuruluşlarında kışın oda sıcaklıkları maksimum 20 derece. Yazın ise klima sıcaklıklarının 28 derecenin altına düşürülmesi yasakmış. Bunu öğrenince şöyle bir şey geldi aklıma. Eşim bir petrokimya tesisinde çalışıyor. Çok sık proje yapıyorlar ve Japonlarla çalışıyorlar. Japonlar her geldiklerinde yelpaze getiriyorlardı hediye olarak. Demek ki 28 derecenin altına düşüremedikleri için o da biraz onlara sıcak geliyormuş. Türkiye'ye döndükten sonra 4 karbon lideri kendilerine düşen şirketlerin karbon emisyonlarını hesapladılar. Ve o yıl ilk hedefimiz olan sürdürülebilirlik raporunu yayınlamayı gerçekleştirdik. O raporumuzda karbon ayak iziyle ilgili olarak hedefimizi de kamuoyuyla paylaştık. Ve dedik ki 2020 yılına kadar karbon ayak izimizi birim ürün başına en az %15 azaltacağız. Hedefimizi böyle koyduk. Birinci yıl karbon ayak izimizi hesapladıktan sonra ikinci yıl biraz önce söylediğim gibi 10 tane şirket, 4 tane karbon lideri. Karbon liderlerine şirketlerde veri toplanmasında yardımcı olması, verilerin konsolide edilmesinde ve o şirketin süreçlerinin anlaşılmasında yardımcı olabilmeleri için karbon sorumluları ve karbon yöneticileri pozisyonlarını da oluşturduk. Artık tam anlamıyla çalışan bir sistem meydana getirmiştik.
İngiltere'de öğrendiğimiz bir şey ya da gördüğümüz bir şey şuydu. Kullanılan veriler tam ve güvenilir olmalıydı. Güvenliğinden veya tamlığından emin olmadığınız veriler kullanılmamalıydı. Bunu da düşünerek işletmelerimizde bir sistem kurmamız gerektiğini, aldığımız her datanın tam ve güvenilir olması gerektiğini düşündük. Buna da en yakın çözüm, en yakın sistem ISO 50001 enerji yönetim sistemiydi. Ve komite olarak bir tavsiye kararı aldık. Projeye dahil olan şirketlerimize dedik ki enerji yönetim sistemini kurun ve belgeleyin. Bu karardan tam 2 yıl sonra, 2 yıl içinde tam 6 şirketimiz enerji yönetim sistemini kurdu ve belgelendirdi. Bu sistemi kurduktan sonra ölçme analiz sistematiğimizde de bir takım değişiklikler oldu. Sayaç ve analizör sayımızda bir şirkette %120, bir başkasında %70, bir başkasında da %50 artış oldu. Artık her enerji tüketim noktasını ölçer ve kontrol edebilir hale gelmiştik. 2014 yılında yine komitede aldığımız bir kararla da karbon ayak izi hesaplamalarını web tabanlı bir yazılımda yapalım dedik. Grubumuzun IT şirketine bu görevi verdik. Onlar da bir yıldan daha kısa bir sürede bu yazılımı gerçekleştirdiler ve bizim kullanımımıza açtılar. Bu yazılımla beraber kurumsal bir hafıza oluşturmuş olduk. Maddi hata yapma riskimizi sıfırlamış olduk. Doğal kaynak kullanımının ve emisyon faktörü değerlerinin önceki yıllarla kıyaslanmasını sağlamış olduk. Bütün bu çalışmalardan sonra tıkır tıkır işleyen bir sistemimiz vardı. Biz 2020 yılı için koyduğumuz hedefin neredeyse yarısını ilk 3 yılda gerçekleştirdik. İşte bu sistemi kurma aşamalarının birinde yaşadığım bir olay benim sürdürülebilirliğe bakış açımı değiştirdi. Oraya gelmeden önce bir şey vardı, onu atladım söylemeyi. Emisyon kaynağı ya da emisyon noktası dediğimizde herkesin aklına belli yerler gelir. Buhar kazanları gelir, elektrikle çalışan ekipmanlar gelir, taşıtlar gelir. Ama bizim şirketlerimizde farklı emisyon kaynağı olan yerler de vardı. Turistlerin faaliyetlerinden kaynaklanan emisyonları da hesaplıyoruz.
İneklerin ve hindilerin hem sindirim sistemi hem de boşaltım sisteminden kaynaklanan emisyonları da hesaplıyoruz. Bu 2020 yılındaki hedefimiz için her üçünden de beklentimiz var azaltım konusunda. Ama yaşam standartlarına ve hayat şartlarına müdahale etmiyoruz hiçbirine. Tekrar bıraktığım noktaya döneyim. Sistemi kurduğumuz zamanların birinde yaşadığım bir olay benim sürdürülebilirliğe bakış açımı değiştirdi. Yaşar Üniversitesi, Yaşar Topluluğu Sanayi Kuruluşları İşbirliği Fırsatları toplantılarının birinde bir akademisyenle tanıştım. Bana dünyada 1 milyon tane problem varsa en az 1 milyon tane de çözüm yolu vardır dedi. Her problem çözümü kendi içinde getirir. Ekolojiden bir örnek verdi. Ekolojik döngüde canlılar birbirine besin, enerji ve madde transferi yapar dedi. Bir canlının atığı başka bir canlı için besin ve enerji kaynağıdır dedi. Ekonomi de böyle olmalı dedi. Düşündüm. Döngüsel ekoloji, döngüsel ekonominin ilham kaynağı olmalı dedi. O günden sonra da kendime sürdürülebilirlikle ilgili başka hedefler, başka hayaller kurmaya başladım. Yaşar Topluluğu şirketleri olarak, başta Pınar olmak üzere, bütün şirketlerimizde doğal kaynakların verimli kullanılması ile ilgili projeler yaptık, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Ama benim kendi şirketimle ilgili bir hayalim var. Viking Kağıt'ın taze su ihtiyacını sıfırlamak istiyorum. Hiç taze su kullanmadan mevcut suyu sonsuz kere sistemde döndürmek istiyorum, iç döngüsel bir sistemle. Bu hayalin ve bu hedefin peşinde koşuyorum. Einstein'ın dediği gibi, mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Ama hayal gücü istediğiniz yere. Hayalleriniz bol olsun. Teşekkür ederim.